Geçtiğimiz günlerde şiddetli fırtına ve rüzgar ada genelinde etkili olarak maddi hasara yol açmıştı. Yaşanan bu olayın ardından İçişleri ve Yerel Yönetimler Bakanı Nazım Çavuşoğlu, İskele'yi ziyaret ederek incelemelerde bulundu. Çavuşoğlu'na ziyaretinde İskele Belediye Başkanı ile yetkililer eşlik etti.
Siz biraz ne kaynana nedir artık kayınvalidemizin ismi?
Hı hı. Kaynanama. Emine.
Emine ne?
Nur.
Yok.
Ev ev bölge sakinlerini gezen Bakan Çavuşoğlu vatandaşla sohbet etti, sıkıntıları dinledi.
Böyle vurunca attı gene.
E ya uçurttu gene bir şey etti. Rüzgar vurunca uçurttu gene.
Ziyaretin ardından basına kısa bir açıklama yapan Nazım Çavuşoğlu, İskele'de birkaç gün önce yaşanan fırtınada evlerin ve iş yerlerin zarar gördüğünü hatırlattı.
Geçtiğimiz günlerde çok büyük bir fırtına çıkmıştı ve köylerimizin bazılarında e, tavanlar uçtu ve evler hasar gördü. Burada şimdi kameranın karşısında gözüken ev çok yaşlı bir teyzemizin, Emine teyzemizin evidir. Evini tamir edebilecek durumda değildir. İçeride de gördüğünüz gibi evin tavanı uçmuştur ve yaşama ortamından uzaklaşılmıştır. Belediye başkanımızla birlikte kaymakamlığımızın denetiminde bu evi tamir edeceğiz. Ee, ne yapabileceğimizi görmeye geldik ekip olarak. Ve burada belediye başkanımız da olayı sahipleniyor. Biz de elimizden gelen katkıyı yapacağız. Ve bu evi en yakın zamanda e, tekrar Emine teyzemizin yaşayabileceği duruma getireceğiz.